Şimdi ben tavuk şişimizin ilk önce soğanıyla biberini çekmeye başlayacağım. Bir tane kapya biber, küçük bir tane de soğan. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ile zeytinyağını karıştırdım ben. Bunları güzelce bir çekeyim. Bu şekilde çektim. Biraz da sarımsağım var. O ezilmişti zaten benimki. Onu güzelce bir karıştıracağım şimdi. Vaktiniz varsa bir iki saatte bu şekilde dinlendirirseniz çok güzel olur. Ben biraz da tuz atacağım şimdi. Tuzunu atmadım daha. Şimdi bu şekilde biraz kekiğim var. Biraz pul biberim var. Tuzu da isteğinize göre, baharatları tuzu isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Güzelce bir karışsın. Ondan sonra ben biraz dinlenmeye bırakacağım. Şimdi ben bir saat kadar dinlendirdim yaklaşık. Şimdi şişe takıyorum bu şekilde. Siz vaktiniz varsa fazla da dinlendirebilirsiniz. Hatta akşamdan da yapabilir, buzdolabına koyabilirsiniz. Bu şekilde yapacağım. Tavuklarımı bu şekilde dizdim. Şimdi de biberlerimi diziyorum. Bir tane kapya biber, bir tane yeşil biber. Bunları da bu şekilde dizeceğim. Harika oluyor. Bunların da lezzeti. Şişlerimiz bu şekilde hazır. Önceden ısıtmış olduğum 220 derecelik fırında pişinceye kadar bekleteceğim. Yemeğimiz bu şekilde hazır. Sunumunda pilavla yaptım. Bir de şöyle altını üstünü sizler için göstereyim. Bakar mısınız ne kadar güzel pişti. Ben yanına sarımsak da koydum. Beraber pişti. Onu da böyle göstermek istedim. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolar için takipte kalın. Hayırlı iftarlar.